Buranın şeyi nasılydı ki Ercan? Aslında şey yapıyor da. Yokluyor yokluyor da. Aslında şuralar o kadar değil ne bileyim. Aldım la. Vallahi ya. O tay nasıl kendini atıyor bak hala görüyor musun Ercan? Gördün mü o tay nasıl soktu kendini? Bak burnu ağzı var. He. Dur. Dur, dur. Lan oğlum. Neyse bu da bir tecrübe oldu. Neyse odanın oraya gideceği varmış kardeş. Gel ya o önemli değil de. Bu da bir enteresan şey oldu, iyi oldu. He? O şeyi oraya bırak oraya. La ona acelesi yok oğlum, <laughs> onun acelesi var. Kıtkayı aldı diyor koşarken. Kıtkanın ne acelesi var? Balığı dışarı çıkarmak önemli olan. Burada bir de ayrıca buranın suyu çok güzel ya. Ben hoşuma gidiyor buranın suyu. He? Tertemiz suyu var ya. Şuna baksana şey de dolu. Canlı balık da yem de çok. Neyse arkadaşların güleceği bir video çekmiş olduk Ercan. He? Diyorum ya dolu dolu. Buraya balık girmesin de nereye girsin Ercan? Ha? Yani buraya balık girmezse hiçbir yere girmez abi.
Yunus sana Junior geliyor Yunus. Gerçi iyiye benziyor lan bu. Ah, kendini şey yapıyor ama. Vallahi bak. Bak suya geçiyor, şey yapıyor. Ota gömmeye çalışıyor da. Yine gitti ya la. Vallahi billahi. Bol şans kardeş. Hadi bakalım. Bak, bu ne lan? Burası neymiş be? Adamlar şişeleri şeyler atmışlar. Hadi bir Yunus bir tane şöyle canavar çıkar dışarıya. O biraz yalnız hızlı dolaya bu tip yere geldiği zaman. Ota girer çünkü. Oyna, e, işte alınacak değil ya. İyiydi de olsun. Çok büyük değil yani. Almayalım, boş ver. Sen çay suyunu koydun mu kardeş? He? Sağın soluna kapataydın onu. Evet. Geliyor bakalım. Bu da fazla asılmıyor ama bu da iyi gibi de. Bakalım kafalıyor yalnız da. Kardeş balık tuttum da gel çay yap diye geldi ya. Senin şerefine Yunus. Nereye gitti? <laughs> Bak hem ot. Arkadaşlar hem ot hem de balık. Bu kez alayım la. Bu kez aldım Yunus sana hadi. E ne yapayım oğlum, hep bırak bırak. Ayıp olur. Yavaş sakin sakin sakin. E? Ne elli beş? Balık mı? Balık limit üzeri zaten de. Ya kardeşim nasıl? Evet arkadaşlar şimdi Ercan'ın aldığı şu anki balık oltayı bayağı bir götürüyor. Sanırım biraz iyi. Yani limit üzeri bayağı üzeri gibi. Çünkü ortayı bayağı bir asıldı üstüne. Şu an ota soktu. Ercan onu derin ottan bırakmasını bekliyor. Bakalım nasıl nasipse alacağız. Evet Ercan. Götürüyor mu? Götürürse bırak götürsün.
Götürür götürür. Biraz daha. Boşladı mı? İyi, sallamış. Evet. Değerli dostlar, az önceki balığı alamadık. Şimdi Ercan yine aynı noktadan bir tane daha aldı. Gördüğünüz üzere sortisini attı balık. Bu kez bunu alacaksın inşallah Ercan. Evet. Gördüğünüz gibi oltayı öttürüyor. Ot da çok olduğu için. Arkadaşlar hemen kendini yavaş yavaş hadi. O çıkar, kendini bırakır, boşlar biraz sonra. Geliyor geliyor Ercan. Yavaş yavaş götür oltayı. Bence şey yapma. Götür götür. Yavaş git, bu iyi. Yavaş yavaş yavaş. O artık onu yoruldu o. Ağır ağır götür. Heh. O iş bitti ya. Tamam. Evet arkadaş. Sortisi güzel bunların yani. O da iyi, o da iyi. Değil mi? Yunus'a lazım onlar. Baksana daha dışarı gidiyor, daha sort atıyor ya la. Vallahi billahi. He? Dışarı gittiği halde sort atıyor Ercan. He he. Az önce aldım, ondan da büyüğüydü biliyor musun? Oynayak diye artistlik yaptık ya. At at oraya at. At sen oraya, zıpladı mıplayı boş at. Hadi Yunus, hadi Yunus, akşam oldu böyle oldu bir.
Tamam hadi bakalım. Kardeş sen balık tut da. E? Hadi bakalım onu tut. Akşam akşam tut la. Tamam yeri yeri iyi. Sen yerini yurdunu bildin, öğrendin. Salla hadi. Bak bak. Hadi aynı yerden aynı yere ben de atıyorum hadi. Tamam hadi. Çok güzel yer attı Yunus. Aferin. Yunus yanına yaklaşayım da oradan alayım bari. Ehe. Çay ne oldu kardeş? Akşam yorgunluğu çay çeker. Tamam. Sen gelene kadar ben bu balığı yakalarım. Sen kafanı yorma. He? He he. Güzel ama şu an güzel yani. Hava güzel. Kim tutsam ya lan? Tuttum tabi. He. Ay.
Yunus. Balığa bak balığa şimdi. Gördün mü? Yunus. O da marifet. He, yok şu an almadım ya. Ercan abinin oltası ipi koptu tabi. Orada kayıya bir yere de kadardı ama. Bekliyoruz. Anca ot geliyor işte bak böyle. Gördün mü? Baksana bir topa ot.
Gel. Arkadaş geri geri şuradaki ota kalkıyor. Bu da var ya kollarımız ağrıyor ya. Ya işte. Evet. Ben hemen gelemiyorum hocam biliyorsun. Ne? Yo iyi, ben oynuyorum biraz ya. Millet de biraz görsellik yapar. Değil mi? Alt bunun şeyi var ya. Yorar biraz onu. Yorgunuz zaten, kendi geliyor ya Ercan. Evet arkadaş. Aha gitti. Bak. Ne güzel, ne güzel. Bunun olta şey ufak mı ya? Ufağa benziyor ama. Büyük ihtimal ufak da. Bakayım ya. He. Bunlar ne? Nerede mi? Hayvana bak ya. Dur dur. Ah kendin git yavrum, aferin. Kendi gitti kardeş.